Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce uygulamalar yaparken bölümlerden bahsetmiştim. O bölümleri daha sonra sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım demiştim. İşte şimdi bu videomuzda bu bölümleri sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. O halde hemen dersimize geçelim. Öncelikle sitemize giriş yaptığımız zaman Türkçe olarak görmek istiyorsak Chrome'da burada Türkçe eklenti bölümü var. Hemen Türkçe yaptım. Daha sonra uygulamamızı oluşturalım. Dikkat ederseniz bütün uygulamalarımızda öncelikle uygulama ismimizi, simgemizi ve dilimizi, uygulama açıklamamızı girmemizi istiyor. Bunları dolduruyoruz. Mesela uygulama simgesi galeriden seçebiliriz. Bakın burada değişik şekillerde resimler var. Bir tane seçtim. Dilimizi Türkçe yaptım. Buraya da bir açıklama giriyorum. Sonraki butonuna basıyorum. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. Dikkat ederseniz burada sekiz tane seçenek var. Daha önceki videolarımda yedi tanesini size anlattım. Sohbet, internet sitesi gösterme, videolarınızı gösterme, alışveriş sitesi oluşturma, hizmetler yani restoranınız varsa onun tanıtımı ile ilgili bir uygulama yapabilirsiniz. Radyo istasyonu, müzik çaldırabilirsiniz veya blog sitenizi gösterebilirsiniz demiştim. İşte buradaki uygulamaların hızlı bir şekilde aslında bu bölümlerden aynı şekilde yapabiliyoruz. Mesela tekrar bakalım. Burada sohbet bölümü var. Aynı şekilde bakın chat sohbet bölümü. Girdiğimiz zaman bakın aynı şekilde daha önceki videomda anlattığım gibi sohbet uygulamasının aynı menüleri karşıma geliyor. Burayı doldurduğum zaman artık sohbet kısmı e, mobil uygulamamda bir sayfa olarak karşıma gelecektir. Buradan kaydettiğim zaman işlem tamamdır. Yani bu sohbet bölümünü hemen bir bölüm olarak oluşturdum. Aynı zamanda bir sohbet kısmı var, bakın burada sohbet bulucu demiş. Onu da ekleyebilirsiniz yanına bir sayfa olarak. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Yani sadece burada chat bölümü olsun diyebilirsiniz. Veya yanında bir tane daha var. Kullanıcı bulucu. Yani sizin mobil uygulamanızı kullanan kişiler eğer bu bölümü açmışsanız ve oraya üye olmuşlarsa onları bulabilirsiniz ve sohbet edebilirsiniz uygulamanızın içinde. Yani siz kişilere yaptırabilirsiniz daha doğrusu bunu. üç tane bölüm var. İstediğiniz herhangi birini ekleyebilirsiniz. Ama burada direkt olarak ekleniyordu. Zaten o videomu izlerseniz göreceksiniz. Daha sonra bakalım web sitesi gösterme bölümü vardı. Bakın burada web kısmı var. Burayı açtığım zaman bakın yine internet adresinizi buraya yazın diyor. Ve bu sayede siz de hızlı bir şekilde burada bölüm oluşturabiliyorsunuz. Farklı bir bölüm. Ama buradan girerseniz sadece web adresi oluşturacaktır. Başka bölüm oluşturmayacaktır. Tabii ki oraya girdikten sonra da istediğiniz kadar bölüm ekleyebiliyorsunuz. O da ayrı bir mesele. İsterseniz buradan da giriş yapabiliyorsunuz. Fark etmez.
Benim amacım şu kısmı kullanarak istediğimiz bölümleri kullanabilmek. Başka hangi bölüm vardı? Video bölümü bakın. Buradan baktığımız zaman video gösterme yeri. Bakın daha önceki videomda anlattığım kısmın aynısı. Buraya girdiğiniz zaman, bu bölümü kaydettiğiniz zaman YouTube kanalınız varsa veya oynatma listesi varsa YouTube kanalınızda orayı hızlı bir şekilde gösterebiliyorsunuz. O videomu izlemenizi tavsiye ederim yapmanız için. O yüzden tekrar uzun uzun anlatmak istemiyorum çünkü aynısı. Geri gidiyorum. Videomuzu ekledik. Daha sonra da alışveriş bölümü var. Alışveriş bölümü yani ürün kısmı aslında. Ürünlerimizi listeleme bölümüydü. Onu da şu kısımdan bulacağız. Bastığımız zaman ürünler bölümü diyor. Yani öncelikle burada ürün eklemeniz gerekiyor. Ben orada e, videolarımda zaten sırayla anlatmıştım. Alışveriş e, uygulaması yapma diye. O videoyu da izlerseniz zaten orayı da göreceksiniz. O yüzden bu kısmı geçiyorum yine. Yani oradaki videomda da hatta dükkan bölümü yok demiştim. Resimlere bakmıştım. Ancak şimdi incelediğimde bakın şu kısmın ürünlerle bağlantılı olduğunu gördüm. Ayrıca bu dükkan bölümünde şirketinizi tanıtmak için de bir bölüm vardı. Onu da ofisten ekleyebiliyorsunuz. Yani sizin çalışma yeriniz, ofisiniz neresi? Buraya tıkladıktan sonra liste bölümünde yeni ofis diyorsunuz. Ve seçenekler kısmından buradan bakın size mesaj gönderirlerse buradan düzenleme yapabiliyorsunuz. E-mail adresi, telefon numarası girsin mi diye. Yani o videoyu izlediğiniz zaman aslında ikisinin de nasıl çalıştığını rahat bir şekilde görebilirsiniz. Onun haricinde servisler kısmı vardı. Yani restoranınız veya oteliniz varsa tanıtıcı bölüm oluşturun diyordu. İşte bu ofisler kısmı orası. Orayla ilgili videoyu izlediğiniz zaman zaten ofislerin nasıl çalıştığını göreceksiniz. Burada sadece bir başlık var. Ofisler kısmından dediğim gibi yeni ofis oluşturuyorsunuz. Hatta bastığım zaman bakın başlık, adres, harita, telefon numarası. Daha önceki videolarımı izlemişseniz zaten bu sayfayı görünce hemen anlayacaksınız. Demek ki bölümler kısmında da hemen biz ofisi kullanarak şirketimizi tanıtıcı bir sayfa yaptırabiliyoruz. Daha sonra radyo istasyonu. Yani uygulamamızda müzik çaldırabiliyoruz. Bakın burada audio demiş. Girdiğim zaman hemen bu sayfayı zaten görmüşsünüzdür. Daha önceki videomu izlemişseniz radyo uygulamasını. Burada bölüm başlığı radyo dersiniz. Bu kaynak U R L adresini vesaireyi ben size daha önce anlatmıştım. Basit bir şekilde. O videoyu izlediğiniz zaman da burayı nasıl açacağınızı zaten görürsünüz. Daha sonra blog sitesi açma kısmı vardı. Bakın burada blog. Yani bu bölümü kullanarak hemen hızlı bir şekilde blog ekleyebiliyorsunuz. Bölüm başlığı, sonra kaynak U R L, blog açmayla blog uygulamasıyla alakalı videomu izlerseniz bunları nasıl dolduracağınızı zaten sizler de bilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi burada yedi tane bölüm aslında burada mevcut. Burada kaç tane var? Bakın dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi tane seçenek var. Yani uygulamanızda yirmi farklı bölüm yapabiliyorsunuz. Burada ise yedi tane. Yani bunların içindeki her şeyi buradan ekleyebiliyorsunuz. O yüzden sizler ne yapacaksınız? Kendinize has bir uygulama yapacaksanız şu bölümü seçmeniz gerekiyor. Daha sonra da buradan ne istiyorsanız hızlı bir şekilde ekleyebilirsiniz. O yüzden ben şu kısımları aslında kullanmıyorum. Şu üst kısımdan giriş yapıyorum. Şimdi bu kısımdan bir giriş yapalım. Bakalım nasıl seçenekler karşımıza çıkacak görelim. Burada web siteniz var mı? Ekle diyor. Daha önceki videolarımda zaten bunu yapmıştık. Buradan evet diyelim. Direkt olarak bir sayfa açmak istiyorum. Yani mobil uygulamamda bir tane sayfa açmak zorundayım. O yüzden evet diyorum. Bu şekilde doldurdum. İleri diyorum. Bu bölümde resim yazı eklemek istiyor musun diye sormuş. Evet dersem bakın seçenekler bunlar. Daha önce görmüştük. Ben hayır diyeceğim. Zaten bir tane sayfa oluşturdum. İleri diyorum ve direkt olarak uygulamam hazırlandı. Sadece web sitemi gösterecek. Buradan bölümlere giriyorum şimdi. Bakın sadece web sitesi bölüm var. Şimdi ben bunu silsem silinmez. Çünkü bir tane bölüm olmak zorunda. Bu benim ana sayfam şu an. Diyelim ki tekrar girdim. Burada daha önce dediğim gibi yedi tane bölüm vardı. İsterseniz onları ekleyebilirsiniz. Veya daha başka bölümler de var. Bunları daha sonra sizlere video olarak tek tek anlatacağım. Burada amacım bölümleri nasıl kullanabiliriz, nasıl uygulamamızı ekleyebiliriz onu anlatmak. Gerçi videolarımda ara ara bundan bahsetmiştim. Ben şu an web sitesini zaten kullandım. Web bölümünü kullandım. Başka bir sayfa daha kullanmak istiyorum. Mesela burada bizim bildiğimiz blog sitesi var. Blog sitesine basıyorum. Bakın daha önce öğrenmiştik. Buradan blog sitemi ekleyeceğim. Blog sitemi adresimi ekledim. Detayları blog uygulamasında zaten bulabilirsiniz. Daha sonra kaydet diyorum. Geri diyorum. Şu an uygulamamda iki tane sayfa oluştu. Ana sayfamı blogumla değiştirmek istiyorum mesela. Şöyle yer değiştiriyorum. Sıralama düzenini kaydet diyorum. Tekrar geri geliyorum. Bakın bu sefer mobil uygulamamda ana sayfa blogum oldu. Yani giren kişiler web sitesi bölümüne tıklarsa sitem orada açılacaktır. İstediğiniz kadar bu şekilde bölümleri ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yedi tane bölüm vardı. Onların hepsini burada bir anda ekleyebiliriz. Böylelikle daha kapsamlı bir mobil uygulama yapabilirsiniz. İsteğinize göre zaten bunlar değişir. Tekrar bölüm oluştur kısmına giriyorum. Burada dediğim gibi daha önce anlatmış olduğum yedi taneden farklı şekilde seçenekler de var. Bu seçenekleri de ilerleyen videolarımızda sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.